Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım Ozmo'dan aldığım Squid Game çikolatasını deneyeceğiz. Hemen kırmaya başlayalım. Şöyle. Heh, kırıldı. İyi gidiyoruz. Uy, bunu çıkartabilir miyiz? Dinozoru çıkarttık. Bir deneyelim. Güzel pirinç patlak. Şimdi Ozmo yazısını çıkartacağız. Ana Ozmo kırdı. Arkadaşlar bir şey olmaz. İyi bari bunu çıkarttık. Siz de alabilirsiniz. Pirinç patlaklı bu arada çok iyi. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun da son bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil tuşunu unutmayın. Görüşürüz.